Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ElevenLabs'te e, nasıl gelir elde ettik onu göstereceğim. ElevenLabs üzerinden sesinizi klonlayarak tabii ki gelir etme imkanınız var. Bu gelirleri e, sesinizin tonu ve kullanım alanlarına göre e, değişiklik gösterebiliyor gelirleri. Şimdi özellikle mesela ElevenLabs üzerinden Süleyman H Q olarak bu ses bana ait. Yani burada mesela voice kısmına geçtikten sonra profesyonel voice clone kısmına seçim sağlayıp, tabii ki de şu anda bu hesap e, aboneliği aktif olmadığı için bunlar pasif. Buradan girişimizi yaptık. E, yaklaşık kırk beş dakikalık bir ses e, örneği sundum. Profesyonel seslendirme ile ilgili e, kullanmış olduğum mikrofon Audio Technica A T yirmi yirmi Plus U S B girişli kondenser mikrofondan seslendirmemi yaptım. Bunu ElevenLabs'e yükledim. Yaklaşık kırk beş dakikalık ses kaydımı otuz beş dakika olarak değerlendirdi. E, hata oranını o şekilde belirledi. Çünkü ne kadar çok kelime verirseniz, ne kadar çok uzun seslendirme yaparsanız hata oranınız düşecektir. Çünkü sesinizi sentezliyor ve e, ses vurgusu, hitap şekli ayarlarından mesela o ayarları yaparken orada hatalar meydana geliyor. İşte bu hataları minimuma getirmek için de ne kadar uzun bir ses demosu verirseniz sesinizi o şekilde sentezler ve hata payını da e, en aza indirir. Tabii ki benim şu an hata payım, e, yani sesimin sentezlenmiş hali yüzde elli sekiz. Bazı mesela yeni versiyonlarda heyecan seslerinde mesela hatalar, karışıklıklar olabiliyor. Bunu ben şimdi sesimi sizlere göstermek istiyorum. Şu bana ait arkadaşlar. Bunun üzerine tıkladığım zaman
Gerçeğe en yakın, etkileyici ve güçlü bir ses. Hikayeleri yaşatan, belgesellere hayat veren bir anlatım. Profesyonel seslendirme için buradayım.
şimdi bunu belgesel, e, seslendirme, reklam seslendirme, canlı moderatör seslendirmesi olarak ayarladım. Bunun şimdi değerlerine bakacağız. Şöyle üzerine geldiğimiz zaman, e, iki yıllık bir kullanım garantisi vermişim. Yani ben şimdi bu sesi sildiğim zaman benim sesimi iki yıl boyunca sesten kullanmış olanlar iki yıl boyunca kullanabilecekler. E, bir nokta üç bin üç yüz kişi kullanmış sesimi ve toplam iki nokta yedi milyon karakter, e, seslendirilmiş. Tabi burada mesela iki milyon yedi karakter. Şimdi diyor ki ne? Siz satın alırken burada bin karakter üzerinden değerlendirirsek bin karaktere, e, kaç dolar veriyordu? otuz sent falan mı veriyordu? Tam olarak bilmiyorum. Ne kadar Çok seslendirilirseniz o şekilde ödeme alıyorsunuz. Ben şimdi onun ince ayarını yapamayacağım. Ben şimdi bunu yaptım. Şu an bekliyorum. Şimdi ayarlar kısmında mesela Payouts kısmı var. Burada da ödemeleriniz gözüküyor. Mesela bu ay dokuz nokta altmış beş dolar bir gelir getirmiş seslendirmem. Bazen TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun kendi seslendirmem reklam seslendirmesinde kullanmışlar. Bana denk geliyor. Şimdi ikinci ayda mesela üç yüz yirmi altı T L ödemiş. Tabi bunlar dolar olarak kazanç oluyor. T L'ye çevrilip sizin hesabınıza aktarılıyor. Üçüncü ayda ise altı yüz elli dokuz T L ödeme yapılıyor. Beşinci ayda ise dört yüz on bir T L ödeme yapılmış. Bu ayda dokuz nokta altmış beş dolar yaklaşık dört yüz T L işte tekabül ediyor. üç yüz seksen dört yüz T L. Her ay bu şekilde bir e, pasif gelir olarak e, geliyor arkadaşlar. Sizler de sesinizi bu şekilde kullanım alanına göre e, bu e, ElevenLabs üzerinden listeleyebilirsiniz. Ben şu an bir dört aylık e, kullanım deneyimini gösterdim. Yani genel olarak baktığımız zaman en azından e, bu ElevenLabs'te ben seslendirme kullanırken e, yapmış olduğum üyeliği karşılıyor. En azından yarısını karşılıyor diyebilirim. Şu anda ben aktif üyeliğim yok ama şu anda pasif gelir olarak mesela her ay üç yüz ile beş yüz T L arasında geliyor. Ama şu an kullanıcı sayısı da gün geçtikçe artıyor. Bu sesi ileriki dönemlerde geliştirebilirim. Ama bunun için de yaklaşık şöyle bir iki saatlik bir seslendirme yapmam gerekiyor. Bu gerçekten yorucu bir süreç oluyor. Çünkü sesiniz yoruluyor, su ihtiyacınız olması gerekiyor ve bunun montajı var ve sentezleme süresi var. Bunlar tabii ki de uğraş gerektiren şeyler ama eğlenceli olarak da düşünebilirsiniz. Bana göre eğlenceliydi. Yani kırk beş dakika seslendirme yaptım ve bunun seslendirmeyi yaparken her zaman doğru söyleyemiyorsunuz. Hata oluyor. O hataları iptal ediyorsunuz. Düzenlemesini yapıyorsunuz. Montajlamasını yapıyorsunuz. Ve yaklaşık rahat bir iki buçuk üç saatiniz gidiyor. Ve onun karşılığı da bu şekilde geri dönmüş oluyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizlere de düşünmek isteyen arkadaşlar olursa da bilgisini verdim. Sorularınız olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ödeme alırken de banka sisteminde e, Swift kodunu kullanarak hangi banka üzerinden istiyorsanız onun e, I B A N numarasını da bildiriyorsunuz arkadaşlar. Ayın yirmisi ile yirmi beşi arasında e, ödemeler yapılıyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.